Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere C vitamini deposu, portakalların belki de en güzel sunumu ile geldim. Yumuşacık kıvamı ve mis gibi kokusuna hayran kalacağınız nefis mi nefis portakallı lokum tarifi. Üstelik sadece üç malzeme ile hazırlayabileceğiniz oldukça kolay ve masum bir tatlı. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak iki su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu bir süzgeçten geçirerek tenceremize alalım. Üzerine bir çay bardağı buğday nişastasını ve bir çay bardağı şekeri ekleyelim. Ardından bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştırarak ocağa alalım. Çoluk çocuk herkesin bayılacağı ferah tadı ve nefis dokusuyla damaklarda iz bırakacak bir tatlı oldu. O yüzden denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tatlımızı sürekli karıştırarak pelte kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tatlımız pelte kıvamına geldi. Şimdi ıslattığımız kahve fincanlarının içine boşaltacağım. Tatlımızı oda ısısına geldikten sonra buzdolabında iki saat kadar dinlendireceğiz. Evet, tatlım iki saat buzdolabında dinlendi. Şimdi tatlımı ters çevirerek Hindistan cevizine bulayıp servis tabağına alacağım.
Kullanmış olduğum bardak ölçüleri su bardağı iki yüz elli milim, çay bardağı ise yüz yirmi beş milim. Bu ölçülerde toplamda altı adet lokum hazırlamış oldum. Hazırlamış olduğumuz bu lokumları misafirlerinize kahvenin yanına da ikram edebilirsiniz. Tüm lokumlarımı Hindistan cevizine buladım ve üzerlerini toz antep fıstığı ile süsledim. Artık lokumlarım servise hazır. Ve bir videomun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.